Teşkilat dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Dizimiz yayınlandığı günden beri adeta biliyorsunuz bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Sizler peki arkadaşlar Teşkilat'ın bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz ve en beğendiğiniz sahne hangisiydi, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Peki yeni bölümde neler yaşanacak? Selen kraliçeden haber almak için mi kraliçenin yanında? Yani aslında Selen'in amacı kraliçeyi bitirmek mi? Kraliçeyi düşürmek mi? Tabii ki de Altay'a mı çalışıyor? Bu çok merak ediliyor. Önümüzdeki bölümlerde bence Selen'in aslında Altay'a çalıştığını göreceğiz. Şu an Selen kraliçenin yanında yer alıyor ama dediğim gibi büyük bir ihtimalle de Altay'ın emriyle kraliçenin yanında. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak. Sizler peki arkadaşlar Selen karakteri hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Bu tarz içeriklerin devamı için de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.